Bu videomuzda yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir bim aktüel ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Daha çok çeyizlik ve mutfak ürünleriyle alakalı bir video olacak. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçiş yapalım. Evet, şimdi ilk ürünümüzle başlangıç yapalım. Arka arkaya sekiz tane Casilla Home'un ürününü sayacağım sizlere. İkili dikdörtgen tabakla başlayalım. on iki doksanlık bir fiyatı var. Bu sayacağım ürünlerin her biri kaktüs temalı olacak diyerek sonraki ürünümüze geçelim. Üçlü baharat seti yirmi dört doksan, dörtlü çerezlik on dört doksan, ikili oval tabakla devam edelim. yirmi dört doksanlık bir fiyatı var. on bir parça kahvaltı seti yetmiş beş T L, dikdörtgen tabak dokuz doksan, üçlü kapaklı saklama seti yirmi dört doksan, sunum tablosu ise on dokuz doksan. Evet, şimdi Chef Pro Blender seti ile devam edelim. yüz yetmiş dokuz T L'lik bir fiyatı var. Çelik uçlu bıçakları, mikser aparatı, doğrayıcısı ve yedi yüz mililitrelik de bir hazneye sahip. dört yıl garantisi olan bir ürün. Evet, şimdi tek fiyat plastik ürünlere geldik. Bu birazdan sayacağım ürünlerin her birinin fiyatı üç doksan beş. Bu paket içeriğinde neler varmış birazcık bunlara bakalım. bir nokta iki litrelik saklama kabı, bir buçuk litrelik maşrapa, saplı kavanoz hunisi, ekmek ve meyve kabı, bin mililitrelik vidalı saklama kabı, bir nokta iki litrelik uzun multibox, bir nokta iki litrelik yuvarlak multibox, bir nokta yetmiş beş litrelik saklama kabı, sepet, saplı süzgeç, çerez tabağı, pasta süsleri, yuvarlak mikser kabı, no frost saklama kabı, heybe kaşıklık, düzenleyici sepet, askılı mikrodalga kapağı ve bir litrelik kapaklı kase gibi bir sürü ürün var. üç bölmeli sıvı sabunluk yirmi altı doksan, beş parça banyo seti ise doksan dokuz doksan, Paşabahçe markasından şekerlik ve lokumluk on iki doksan. Karşımızda yine Paşabahçe'nin farklı bir ürünü var. İkili kuluplu bardaksa on altı doksan. Kaktüs saksısı iki yirmi beş, üç farklı rengi var karşımızda, yeşil, beyaz ve pembe olarak. Kaktüs sulama kabı ise üç elli, renk seçenekleri aynı şekilde. üç bölmeli kaktüs saksısı beş doksan beş, renk seçenekleri bir önceden saydığım ürünlerle aynı. İkili banyo paspasına geçelim, yirmi dokuz doksanlık bir fiyatı var. kırk beşe altmış ve altmışa doksan santimlik ölçülere sahip. İkili mutfak yer seti de aynı fiyata ve aynı ölçülere sahip başka bir ürün. Üçlü kurulama bezi yedi doksan. İkili mutfak havlusuysa on iki doksan. Figürlü poşetliğe geçelim, on üç doksanlık bir fiyatı var. Çok tatlı, çok şirin bir ürün gördüğünüz gibi. Meşrubat bardağı dört doksan beş, yine kaktüs temalı farklı farklı desenlerde bir ürün. İkili pamuklu banyo paspası otuz iki doksan beş, görüldüğü gibi birden fazla renk skalası mevcut.
Çamaşır torbasına gelelim. otuz dokuz doksanlık bir fiyatı var. Krem rengi, gri ve mavi renklerinde. Casilda Home markasından dekorlu çay seti otuz dokuz doksan. Bu setin içerisinde altı adet çay bardağı ve altı adet altlık mevcut. Hazneli rende sekiz doksan. Kapaklı mega kase yirmi iki elli. Şimdi karşımızda Fakir markasından bir mikser var. yüz on dokuz T L'lik bir fiyata sahip. Çırpma ve yoğurma aparatıyla birlikte gelen bir ürün diyerek son ürünümüze geçiyoruz. Kumtel marka cam set üstü ocak dört yüz kırk dokuz T L. iki yıl garantisi olan bir ürün olduğunu belirtip videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi ve fiyatları için lütfen Fiyat Guru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.